Merhaba arkadaşlar, ben bygamer ve bugün sizlerle Subnautica'nın 5. bölümünü çekeceğiz. Evet, 4-5 takıldım bir ara. 5 doğru bildim. Evet, geçen bölümde ne yapmıştık? Abi biz mantar yerine gitmiştik. Bir de şu Auro. Nerede o? Bak şuraya bir çıkalım. Evet, şuradaki Auro'nun oradan Cyclops gövde ve motor parçalarını bir toplayıp bitirmiştik. Sonra da köprü parçası için mantar ağaçlarının oraya gitmiştik.
Welcome aboard, Captain.
Ama bulamamıştık ve aksine canavarın sesini duymuştuk. Ben videoda şey yapmışım. Gördüm sanmışım ama görmemişim. O anda bir takılma olmuş herhalde. Baloncu, su baloncuğunu o sanmışım ama oradaydı büyük ihtimalle, yani bir şey olmaz. Videoya başlamadan önce hemen gittim bir tane kuvars topladım arkadaşlar. Bu bölümde bir tane şimdi bir dakika, nereye giriyorum? Havuz yapalım. Ay, havuz ne? Akvaryum yapalım. Nerede o abi? Şurada. Şuradan yapalım abi hemen. Kuvars. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemenin Oculus Rift'le uyumlu yapmışlar, yani VR için uyumlu yapmışlar. Bir de Shift sol tıkla alınıyordu bu taraftan. Onu sağ tık yapmışlar. Belki daha yeni daha fazla özellik gelmiştir bilmiyorum ama benim bildiğim bu kadar. Evet, hemen camımızı yapalım iki tane abi. Bu arada akvaryum ne işe yarıyor arkadaşlar? Akvaryum içinde balıkların ölmemesi için güzel bir yer yani. Ha, süs, dekorasyon, hem de balıkları içine koyacağız abi şimdi oradan bir şey olacak. Bu arada shift sol tık yapıyorum, yiyeceğim yanlış. Bunlar yenmiyor mu? Yiyor, evet. Yeniyor. Şunları alalım hepsini biz. Ama kafamıza göre koyalım. Hepsini almazsa ona göre koyarız. Sol tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada 8 tane bölüm açılıyor. Ve sağ tıkla balıklarımızı koyalım. Çok fazla gözcü koyduk. Bundan koyalım. Bir tane kürek koyalım. Evet, güzel gibi ya. Bakalım. Aynen abi. Buradan lazım oldukça yemek lazım oldukça alırız. Evet, şöyle şey yapalım. Bu bizim ama hiç gerek yok öyle yapmaya.
Caution, calorie deficiency detected.
Şey diyecektim ya. Bu ne yapıyorum abi ben? Ne koydum bir de buna? Şey yapacaktım. Gözlüğü direkt yiyecektim. Nereye giriyorum? Şuraya gidelim. Pişmiş yiyecek. He, güncellemeden sonra şunu şöyle yapsak nasıl olur? Şuradan aldık desem.
Yok, güncellemeden sonra balık yakalamamız lazım bir tane daha. Onları niye böyle yapıyorum ki? Yanımda dursunlar abi onlar. Şöyle yapacağız. Alacağız elimize abi. Sağ tık, sonra da Allah belanı versin. Yakala şunu, yakala yakala yakala. Hop, yakaladık.
New creature discovered.
Evet, açıldı şu an. Tamam, zaten zor olan gözcü, diğerleri yavaş. Onları lazım oldukça yakalayıp yeriz. Şuradan hemen besinlere girelim. Pişmiş gözcü. Üretici küçük organizma pişirirken iskelet yapısına mevcut sıvıları ve iç organların ayaklar ve insan tüketimi için güvenli kılar. Vay, güzel yapıyor. Şu aleti yalnız iyi düşünmüşler ya. Baya güzel bu alet. Şu baya bir doyuruyor abi.
Vital signs stabilizing.
Ye. Evet. Güzel oldu. Şimdi akvaryumumuzu yaptık. Başka. Evet. Şimdi biz Cyclops'un parçalarını arabaya çıkalım bir daha ama dur bir dakika. Şu an bir de şöyle bir şey yapsak süper olur. Bu ne? Bakır tel istiyor abi. Onu merak ettim. Hiç yapmadım ondan. Bir bakır telimizi yapalım abi. Düşündüğüm şey ise süper bir şey. Böyle koyduğumuz yeri eğer gösteriyorsa haritada derken yerlerde gösteriyorsa süper. Uygun donanım ve malzeme olmadan çevreye girişilmemelidir. Her zaman yaşam kodası 2 kilometre mesafe içinde kalmalısınız. Tamam, bu güzel. İlk önce bir koyalım abi biz bunu. Aynen, burada elimizde. Evet, koyalım. Yani şu şekil sinyal yayıyor abi. Kilometreyi mi hesaplıyor? Ona bakacağım. O bir artmadı çünkü abi. O acaba isim değiştirebiliyoruz mu? Bence o ismi. Bir olan ismi. Aynen, büyük ihtimalle ismi. İsmi ne diyor, burada bir tane daha vardı. Heh. İyi birmiş bu arada abi. Ne yapalım abi? Ev diyelim bakalım, ev olarak gözükecek mi? Evet, ev olarak gözüküyor. Bizim evimiz belli olduğu için şu an hiç gerek yok. Evet, bunu alalım abi yanımıza. Bu lazım olacak bize. Seamoth'u alalım. Daha keşfetmek istediğimiz yerlere koyarız o. Konuşlandırıcı öyle mi? Öyle bir şey. Evet, şimdi ne tarafa gidelim? Şöyle bir çıkalım abi. Aura nerede? Aura.
Şu tarafa doğru gidelim ya. Avru'nun karşısına doğru. Aynen. Yok lan, Avru'nun karşısı bu taraf değil. Bir dakika, neyse bu tarafa gidelim ya. Şu tarafa hiç bakmayacağım abi. Hiç girmeyeceğim aşağı. Yoksa yüzsüzler buraya bir iki tane sağla indiriyor. O ne lan? Ada mı? Şöyle bir zıplayalım. Vallahi ada. Adaya gidelim abi. Hop, ada bulduk. Hayırlı olsun. Şuradaki şeye bir bakacağım ama. Bu arada enerjimi sıfıra vurmadan yenilemeyeceğim abi. Da en iyi bir kullanım. Oh da tamam. Tamam, Sea Glide'imiz açıldı. Tamam, iyi ki 20 sonra. Şimdi bu ada nerede abi? Şurada galiba. Da bu adada bir şey yok gibi gözüküyor ama. Dur bakalım. Böyle ada olmaz çünkü bu ne boktan böyle. Enerji bitiyor. Şu enerjiyi dolduralım ama hemen. Yanımızda güçlü pilimiz vardı bir tane. Heh tamam. Doluymuş abi. Vay sen dursun değil mi o zaman? Şuradan bir çıkalım. Hop bu ne? Allah. Bakalım bunu verecek mi? Ah. Allahu Ekber. Geber lan. İyi az vuruyormuş ya. Yanımızda şeylerimiz var zaten. İlk yardım çantası falan var. Onları kullanırız lazım oldukça. Ve buraya bir gezelim abi ya. Burada bir şeyler buluruz. Bakalım nelerimiz varmış. Ne? Of, titanyum ne abi? Lityum. O kadar titanyumdan sonra adıyla gelmiyor aklıma. Lityum abi güzel bir şey. Bayağı lazım olacak bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim böyle. Ha, bir işe yarıyorsa. Hop. Uuu, elmas. Adamsın bu arada, orada bir şey daha var. Ne? Güç aktarıcı. Bu ne abi? Abi ilk defa görüyorum bunu, hiç görmedim. Allah. Ha bırak bırak, vuruyorsun sen ya. Git. Lan git. Lityumları topla abi. Güzel bir ada burası. Sevdim şimdi de. Da şu yengeçlere gıcık kaptım. Allah belanızı versin. Bir düzgün dur.
Hop şurada da bir şey var. Hadi bakalım ne geliyor. Elmas. Adam. Vallahi adam. Dur be. Şunları biz bir tarayalım ya. Şunu. Bakalım ne madeniymiş. Hep elmas mı çıkıyormuş ona da. Bu deprem oluyor gibi titriyor, bu ne? Her neyse ya. Gezegen jeolojisi. Söylemedim. Altın, elmas, uranyum. Of, uranyum. Hadi inşallah uranyum. Altın mı? Neyse altın değildir ya. İki tane elmas çıkardık zaten. Bakalım şuradan nasıl çıkacağız yukarı? O ne? Kuş. Allah. Bok bok geziyoruz şu an. Buranın bir yukarı çıkış yeri vardır. Ya da birkaç bir şey vardır ya. Bunun etrafında dolaşacak bir. Yani madenden fazla şeyler vardır başka. Yalnız o güç kaynağından bir tane daha bulursak süper olur ama. Merak ettim çünkü ne işe yarıyor. Abi bakacağım. Hadi abi uranyum. Uranyum bu arada ne işe yaradığını tam hatırlamıyorum şu an. Ama çok önemli bir şey zaten uranyum. Normalde de önemli bir şey. Oradan biliyorsunuz zaten. Vallahi uranyum. Lan Allah! Atlama üstüme, döveceğim ha. Şu an hiç kapışasım yok seninle. Uranyum'a bakacağız abi şimdi. Neyle kullanılıyor bakarız. Şuradan. Yani buradan ne gösteriyorum. Nükleer füzyon yani. Bunu biz de biliyoruz. Nükleer şeylerde kullanılıyor. Silah yapımında kullanılıyor olabilir. Ya oyunda silah da var biliyorsunuzdur belki. Bilmiyorsanız söylemiş oldum. Evet. Güzel silahlar var. Silahlar dediğim bir tane silah var ama yani bayağı bir işimize yarıyor. Büyük canavarların uzaklaştırmasında üstelik bayağı bir kullanılıyor. Orada bayağı bir elmasımız oldu ya. İyi ki bulmuşuz burayı. Hop. Dayı bu ne iş? Allah belanı versin. Şuradan kay. Oh. Allah'a. Kurtulduk. İyi düşüp ölecektik yoksa. İyi, yer çekimi fazla değilmiş. O kurtardı bizi. Direkt yapışmadık aşağı. Bu ne abi? Altın. İyi ya, burada full maden kastık. İyi oldu.
Allah. Burada da mı var abi? Var. Evet. Altın. Bunlar bir zarar vermiyor arkadaşlar. Bunları fazla aldırmayın. Hop uranyum. Helal. Bu güzel. Bu güzeldi abi. Hop o ne? Allah şu an ben baka kaldım. Ne olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Hiç inmeyelim aşağı, ne olur ne olmaz. Aslında risk almak lazım da iyi bir şey de gözükmüyor ya. Yani diyelim riski aldık indik. Yine de bir bok çıkmaz gibi geliyor oradan. Allah atlama ya, 5000 tane yengeç var anasını. Bu ne? Ya bak atla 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 tepeme. Az sıç ağzı. Hop ben de atlayayım, hadi hadi hop. Oyda. Bakalım kim kim var. Hadi koş koş koş. Şunu da alalım abi. Hadi abi hadi abi. Nerede lan? O değil mi? Onu da şey sandım. Devam et abi, koş koş koş. Şuradan hop, Allah belanı versin. Yakalandık ama buralarda bir de yiyecek de olabilir ya.
Dehydration detected.
Adalarda ne suyu bitmek üzere. Şunu evet, başladığımız yer burası. Buraya ilk geldiğimiz yer. Az bunun tepesine bir çıkış yolu var gibi ya. Oradan geldik ama bir yere mi girdim, ne yaptım bilmiyorum. Bu arada şu gezegen işi abi süper olmuş. Yani harbi diyorum. Manyak bir atmosfer yapıyor yani. Süper bir manzara. Üstelik gece. Böyle parıl parıl parlıyor, manyak oluyor. Şuradan devam. Şuradan değil de bu. Şunu öldürebiliyoruz mu abi? Vallahi öldürdüm. Yok öldürmedi, ölmedi, ölmedi. Gel abi gel gel. Ölmüyor, ölümsüz bu abi. Vallahi ölümsüz o. Altınımızı bulduk. Şuradan bir daha bir çıkalım abi. Bunun tepesinde bir şey olabilir ya. Abi sen ölümsüz müsün? Evet ölümsüz. Heh, aynen demiştim. Şuraya girmiştik biz. Buradan devam. Hop. Ne? Bu ne? Bayağı bir altın bulmuşuz. Lityum. Bal.
Şimdi bu abi bizim suyumuzu götürüyor. Bu suyu yapımında kullanıyor. Niye su götürüyor abi? Var yemek götürseydin ya. Bakalım. At bunu ya. Bayağı bir titanyumumuz var zaten. Şunu atalım ya. Bize maden lazım. Düş abi, düş düş düş. Düşme. Altın tamam. Şuradan abi devam edersek ne olur? Düşer miyiz? Evet düşeriz. İyi kurtulduk, bir şey olmadı. Şu kenarlarda o şeyden bulursak aslında süper olur ya. Yengeç ne yapıyorsun yengeç? Vallahi atlaya atlaya öleceksin sonunda. Yapma lan. Allah o canavarı. Dediğim canavar bu abi. Şu adam her yere girebiliyor. Oğlum bak büyük ihtimalle de. Uranyum. Alt. Helal, tamam bulduk. Bu güzel oldu. Şimdi gidelim.
New blueprint acquired.
Hiç bu boka bulaşmadı. Biz hemen koşa koşa gidelim abi. Şu güç aktarıcı ne işe yarıyor ona da bakalım hemen şuradan bakabiliyorsak.
Emergency, severe dehydration detected.
Bu ne abi, ne yapıyor? Çok.
Seek fluid intake immediately.
Lan. Bu ne abi? Bunların hepsi açılmış bizde. Vallahi açılmış. Oo, su yosunu gübreleme şeyi gelmiş. Şunlar bedava geliyor artık herhalde. Bir dakika, ay havuzu falan var mı abi? Ay havuzu gelmediyse. Evet, gelmemiş. Gelmemiş. Şu ne işe yarıyor bana bakalım. Güç kaynağının menzilini arttırır. Güç kaynağı derken şeyden bahsediyorum. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kapatmışım da fazla bir şey yapmadık. Bir tek magnetit bulduk. Şu arkadaş nerede abi? Şunu da manyetit etmiş. Bir tek onu bulduk. Başka bir şey yapmadık. Zaten bir dakika falan sonra fark ettim. Şu ESC'ye bastım. Oyunu kaydederken şurada gördüm abi. Fraps'a kaydettiğim için. Yapma, saldırma. Bak bunu alabiliyoruz mu? Dur bakayım. Ama alamıyoruz ya. Doğru. Şuradan şu kuşmuş ya.
Warning, dehydration level critical.
Allah belanı. Saldırıyorlar. İç savaş çıktı.
Metabolic processes disrupted.
Nerede şimdi gemi nerede abi? Koş gemiye koş. Vallahi koş.
O ne abi? Şunu bir kullanalım da o ne? Lan gemi nerede? Abi hayırlı olsun. Gemi başı tutmuş şuradan.
Welcome aboard, Captain.
Gemi bug'a girmiş. Bu arada bir şuraya biz kaydedelim, öyle gidelim. Da öleceğiz hemen bir. Da burası belli ya. Hiç kaydetmeye gerek yok. Gözüküyor her yerde. Şuradan yardır dayı. Şunu kullan hemen yardır. Hop hadi hadi. Yetişeceğiz. Yetişeceğiz. Bunu başaracağız. Bu kadar şey boşa gidemez. Hadi abi. Büyük ihtimalle yetişeceğiz ama. Hadi abi. Abi yetişemedik. Hadi. Yok. Öldük.
Welcome aboard, Captain.
Evet. Abi. Şu an var ya öyle bir sinirlendim ki abi ya. Bu ne ya? Ya bu kadar salakça bir ölüm olamaz. Orada mal mal gezeceğimize orada onu koymaya çalışmasaydık şu an yetişmiştik abi ya. Ya bu kadar geri zekalı bir şey olamaz. Oradaki aldıklarımız da gitti yani. Orada su niye almadım ki yanıma? Ben bu kadar mal mıyım ya? Bir dahakine full suyla gezeceğim. Evet şu an bayağı bir sinirlendim. Şunu bir koyalım abi. Buraya. Enerjiyi de boku bokuna yedik abi. Bayağı bir enerji gitti. Yok lan 6 gitmiş. Ya şu an neyse güç aktarıcı yaptık. Bu ne, pusula mı? Vallahi mı? Süper.
Vallahi süper ha. Dur, yön gösterme iyi fikir aynen. Yön gösterme güzel abi. Seamoth sonra yüzey şekilde ses algılayan ve ekranda görüntüleyen özel sistem. Bak bu da ama bu Seamoth'ta kullanıyor abi. Bu Seamoth'u bilmeden olmuyor. Tabi biz her yerde Seamoth'ta gezeceğiz zaten. O da var. Şurada bakalım. Bunun yer çekimi. Değişik değişik şeyler var. Bu ne? Yapay lifler. Yüksek dayanıklılığa sahip yapay lifler. Benzen. Tam bunlar vardı da. Bir tek şu gelmiş. Ben bunu hiç görmedim ya da. Çürüyen su yosunları zamanla güvenilir enerji sağlar. Vallahi bak bu güzel ha. Ha yok lan bu şey be. Allah Allah. Ne bu? Şu biyoreaktör var ya abi, nerede o? Bulamayacağım büyük ihtimalle bakarken. Geçtim büyük ihtimalle onda. Abi nerede bu? Ah te şurada. Tabi bunu çalıştırırken abi bunu kullanıyoruz büyük ihtimalle. Suyos 3 suyosunu bir de mantarsı örnekle çalışıyor bu bildiğim kadarıyla, yani büyük ihtimalle öyle. Şuradan hemen şu şeye bakalım. Çeşitlenme güç. Bu altınımız hiç kalmadı ki. 5000 tane altın topladık, hiçbiri kalmadı. Neyse dur bakalım. Şurada 3 tane var. Şunu bir deneyelim. Ne abi? Bunu nereye koyacağız? Şunu koyalım mı? Abi? Altına mı koyuyoruz yoksa? Yok. Ha bakın buna doğru enerji üretiyorlar. Aynen buna doğru enerji üretiyorlar abi. Şuraya koyayım mı? Ya bunu hiç yapmaya gerek yok şu an. Bunlar güzel abi. Bence bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda ben yine gideceğim o adaya. Bu adadan bayağı bir toplayıp geleceğim. O sırada yanıma su da alacağım. Su alacağım ve 5000 tane de şu şeyden yapacağım. Öyle gideceğim. Şunu hatta bir tane alalım gidelim. Yok gitmeyelim şu an. Duralım, gereksizleri bırakıp gidelim bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, bu videoda mallıklarımızı yaptık. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.